Kablo söküp takmaya bile üşeniyorum şu anda. O yüzden uğraşamayacağım. Evet. Şu İbo Lipa nedir ya? Gerçekten suyunu çıkarttınız, bıktırdınız yani. beş milyon görüntüleme. Vay arkadaş. Tamam peki hadi izliyorum. Tamam. Tamam izliyorum. Yeter. İzliyorum. Başımın etini yediniz İbo Lipa İbo Lipa diye. Söylemesi de zor. İzliyorum. Ama sesini kapatıp izleyeceğim. <laughs> Yok tamam. Hadi bakalım ne çıkacak. Bu abi gülmekten yarılacağım bak falan dediğiniz videolara ben genelde hiç gülmüyorum. Hani bu değil mi uzun versiyonu? Uzun versiyonu hangisi? Bu değil mi video? İstediğiniz video bu değil mi? Tamam bu. Peki bakalım neymiş?
Ladies and gentlemen.
Gentleman'ı.
Domdom kurşun. Taşların arasından domdom kurşun değdi. Domdom kurşun değdi. Bir avucu vurdu beni, bin avucu beni yedi. Bak bin avucu beni yedi. Ah dedim yaremi
E çok iyi.
yar boynuna gidiyor.
Çok iyi abi.
Kerimsin dedi. Hançer yarası değil domdom kurşun değdi. Hançer yarası değil domdom kurşun değdi. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bölme domdom.
Bayağı iyi olmuş.
Gel gel gümüle gel. Gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bölme domdom kurşun. Hançer yarası değil domdom kurşun değdi. Hançer yarası değil domdom kurşun değdi.
Muazzam olmuş. Sound da çok güzel. Mis gibi iş vallahi. Teşekkür ederim bunu öneren arkadaşlarım. Keyif verdiniz. Teşekkür ederim. Burada bir de bir de Rolling in the Deep var. Bakalım o nasılmış?
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim seninle yenilendim.
Ya biz bu yayınlarda Andre Rieu falan izliyorduk. Mozart dinliyorduk. Nerelere geldik arkadaş?
Çok iyi olmuş ya. Rolling in the deep. Bence gayet güzel iş. Altta çalsın abi tatlı tatlı. Şöyle minik minik çalsın altta. Gayet güzel bence. Beğendim. Süper. Dur bakayım, benim bir yayın ekibim var ya. Bugün hiç sesleri de çıkmıyor. Sayın yayın ekibim.
Buradayız abi.
Neredesiniz?
Evet abi.
Neredesiniz?
Buradayım.
Ne, bir kendinizden haber verin bakayım ya. Şimdi şey olacak, e, siz konuşuyorsunuz ya, işte adam yayın ekibini kadınlardan kurmuş falan diyecekler. Bak görürsünüz. Aha, cevap yok.
Yarı yarıya aslında.
Tabii biz gayet eşit bir ekip kurduk. Güzel. Ne yapıyorsunuz bakayım? Bir kendinizden haber verin. Kendinizi de tanıtın bu arada, insanlar duysun.
Şu an arkada video falan bulmaya çalışıyoruz da biz. Harıl harıl bir şeyler.
<laughs> Siz yoğunsunuz şu an. Tabii yayın sırasında siz çok e, yoğun oluyorsunuz. Doğru. Ben burada çeşitli terbiyesizlikler yapıyorken siz benim arkamı toplamakla meşgul oluyorsunuz. Bu arada bir haftadır sizinle de pek konuşamıyoruz arkadaşlar. Benim yokluğumda neler oldu bir anlatın bakayım. Discord, bir Discord kanalından bir haber verin. Ne oluyor oralarda mesela? Ben de şu an yayındaki herkesle beraber e, sizden bilgi almış olayım.
Şu anlık sakin gibi görünüyor aslında. Çok olay yok.
Kaç kişi olduk Discord'da?
Ee, on sekiz bini geçtik şu an bu yayında.
Aa, yirmi bine doğru geliyoruz herhalde.
Evet.
Vay, tamam peki sevgili chat'teki arkadaşlarım. Bin kişi var şu an chatte gördüğüm kadarıyla. Süper. Discord kanalına buyurun gelin arkadaşlar. Hatta Discord nerede Discord'umuz? Burada. Bir, bir everyone çakmaz mıyız ya? Dur bakayım. Abi ne çok kanal açmışız. Peki arkadaşlar bu Discord'da bin tane kanalımız olmasını ne yapacağız?
Abi istiyorlar, yapıyoruz işte biz de yani. <laughs> Onlar istiyor, biz yapıyoruz.
Evet abi yeni. Pardon.
Söyle söyle.
Üstüne yenileri de istiyorlar abi. Bir sürü öneri gelmiş.
Yenilerin de ne istiyorlar? Ne kanalı isteniyor şu an Discord'da?
Şu an film izlemek için film izlemek için kanal istiyorlar mesela örnek.
Rol yapması.
Film izleme kanalı isteniyor. Ha. Troll kanalı mı istendi? Troll yapmak için kanal mı istediler?
Troll değil ya, rol yapmak için. Rol play.
Rol yapmak. Ha, o nasıl oluyor peki yani? Beni bir aydınlatın bakayım. O fena fikir değil gibi çünkü.
Mesela çok sevdikleri bir film oluyor. Atıyorum Harry Potter. Onun rolünde birini benimsedikleri zaman atıyorum işte birisi çıkıyor, ben Harry Potter'ın e, karakterine bürüneceğim diyor. Onun gibi davranıyor, onun gibi yazıyor gibi.
Güzelmiş aslında, fena fikir değil. Eğlenceli görünüyor yani. Ben oraya başka biri gibi girebiliyor muyum?